Mart ayının başı diyelim veya Şubat ayının sonu diyelim, yirmi altı Şubat itibariyle buraya atamam yapıldı ve o tarihten itibaren de ekibimizle, arkadaşlarımızla birlikte e, Acil Durum Hastanesi veya Pandemi Hastanesi diye bilinen merkezimizde hizmet vermeye çalışıyoruz. Bayağı stresli zamanlar geçirdik tabii. Bayağı zorlu zamanlar geçirdik. E, inişler, çıkışlar oldu. Nefes aldığımız anlar da oldu ama özellikle son iki üç hafta öncesine kadar yaklaşık bir iki aylık süre içerisinde e, uykularımızı kaçıran e, günler geçirdik. E, hastanenin dolma noktasına geldiği günler yaşadık. Yoğun bakımın tamamen dolma noktasına geldiği günler yaşadık. Bizim burada e, nüfus oranına göre çıkan hasta sayısına baktığımızda çok ciddi rakamlarla e, boğuştuk ki bunlar iki yüze dayanan rakamlardı. Bunlara rağmen e, sonuna kadar direndik. Bütün ekip direndi. Bütün çalışma arkadaşlarımız, e, işçi, şoför, kayıtçı, e, ek sağlık çalışanı, hemşireler, doktorlar, bütün ekip olarak bahsediyorum ben. E, sonunda da tabii beklenildiği gibi o ciddi yaşadığımız dalga zirveye ulaştı. Zirveden sonra da düşüşe geçti.